Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Onun biricik sevgilisi Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme en güzel salat ve selam onun ve ehli beytinin, ashabının üzerine olsun inşallah. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası, hayrı hepimizin üzerine olsun inşallah. <clears throat> Hz. Musa ile Hz. Hızır Aleyhisselam'ın yolculuklarının sonundaki hikmetleri ayetler üzerinden anlatmıştık. İnşallah bu ilmi ledün nedir, nasıldır, bu yolculukla ilgili neler gerekli? Önce Elest bezmiyle başlamıştık, sonra tövbeyle, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi inşallah tevekkül noktasını anlatacağım. Ondan sonra ilmi ledün, işte ilmi Kur'an, ilmi havas, ilmi nucum gibi devam edecek nasipse. Gerekli gördüğüm yerleri Allah nasip ederse anlatacağım. Tevekkül ve teslimiyet ilmi ledün ehillerinin duruşudur demiştik en son dersimizde. Evet, tevekkül olmadan sabır olmaz. İnsan tevekkül ederse sabreder. Tevekkül ettiği zatı bilirse, yani her şeyin yaratıcısı, her şeyin sahibi olan Allah'a tevekkül eden, hiçbir dertten, hiçbir sıkıntıdan korkmaz. Çünkü Allah'a tevekkül etmiştir. Bilir ki onun yanında her an Allah tecelli eder, Allah vardır ve Allah'ın yardımı vardır. Sadece sabretmesini bilmeli. Yardımın ne zaman geleceği konusunda o Allah'ın indindedir. Sen zaten bu noktada imtihan oluyorsundur ve imtihan olduğun için Bu imtihanda sabırlı olman gerekiyor. Sabredersen kazanırsın. Sadece bu geçici dünya hayatı için beklersen kaybedenlerden olursun. O yüzden bizim geldiğimiz yer ebedi alemdir. Ebedi alemde güzelliklere kavuşmanın yolu ise sabır, tevekkül ve iman hakikatlerini bilip yaşamaktır. Hz. Musa ve Hz. Hızır aleyhisselam ile olan yolculuğunda bir nevi miracını tamamlamış, tevekkül sahibi olmuş, feraset sahibi olmuş, olayların ardını görebilme yeteneğine kavuşmuştu. Hz. Musa beden varlığından geçmiş, Allah'a teslim olmuştu. Allah'ı vekil edinmiş, artık kötü veya kendi bildiği düşüncelerle değil, ona dayanmıştı. Tevekkül sahibi olmak, Allah'ı vekil edinmek, ona dayanmaktı. Tevekkül makamı varlığından geçme makamıydı. Allah'tan emin olma, her şeyle ona teslim olma makamıydı. Bismillahirrahmanirrahim. Ahzab suresi 3. ayette ve tevekkel alallahi ve kefâ billahi vekîle. Evet, tevekkül et. Allah varlığın sahibini bilip teslim olma. Varlığının sahibinin Allah olduğunu bilip tüm varlığınla teslim ol ve her şeyde yetkili olan ve yetkisi sadece kendisinde bulunan Allah'a güven. Yine Tegabun suresi 13. ayette Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huve ve alallahi felyetevekkelil müminun. Evet, burada da Allah, ondan gayrı güç yoktur. Sadece O vardır ve Allah tüm varlıktan yüceliğiyle kendini gösterendir. İşte bu hakikati anlayıp tüm varlığıyla teslimiyet içinde olanlar müminlerdir. Evet, müminler. Hz. Musa, Hz. Hızır ile yaptığı Miraç yolculuğunda tevekkül sahibi olmuştu. Üç makamı da anlamış ve her şeyiyle Allah'a teslim olmuştu. Evet, Hz. Musa düşündü, içsel olarak konuştu. Tevekkül sahibi olan artık isyan içinde olur mu? Hiç karamsarlığa düşer mi? Tevekkül sahibi olan kibir içinde olur mu? Dünya menfaati peşinde koşar mı? Tevekkül sahibi olan hiçbirine zarar verebilir mi? Birinin hakkını yiyebilir mi? Tevekkül, vekil kelimesinden gelir. Tevekkül, vekil edinmek, güvenmek, dayanmak demektir.
Tüm varlığıyla yaratıcısına teslim olmak, her şeyin sahibi olan Allah'tan beklemek, başına ne gelirse gelsin bundan ders çıkarıp hikmetini aramak, Allah'a bağlanıp ona güvenmek, sonucunu Allah'tan beklemek anlamına gelen bir kelimedir. Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz ki tevekkül sahipleri müminlerdir. Tevekkül makamı da müminlik makamıdır. Mümin olan kendi varlığının ve tüm varlığın sahibini bilip tüm varlığını sahibine teslim edendir. Evet, haktan emin olandır. Her an hakka dayanandır. Başına gelen her şeye sabredendir. Karamsarlığa düşmeyendir. Bir an düşse bile bu halden hemen dönendir. Tüm varlıkta her an Allah tecelli eder. Her an tecelli eden Allah olduğunu bilendir. Tüm varlığı sonsuz nitelikleriyle saranın Allah olduğunu bilendir. Evet, tüm varlıktan her an semme vechullah olanın Allah olduğunu bilendir. Her an gönlünde Allah sevgisiyle yaşayandır. Her an her şeyiyle Hakk'a bağlılık üzere hareket edendir. Her an şuurlu olarak yaşayandır. Evet, onlar tevhid ilminin varisleridir. Asla tevekkül sahibi olan ikiliye düşmez. Asla ağzından ikilik ifade eden kelimeler çıkmaz. Emanete sahip çıkar. Hak nedir, batıl nedir bilir. Batılın tehlikelerini en iyi gören, ona göre davranandır. Hakikatleri bir kitap bilirler. Tüm ilimlerin Allah'a ait olduğunu bilirler ve gece gündüz o ilmi anlamak için aşk ile tefekkür içinde mücadele ederler. Her an hak üzere, adalet üzere hareket ederler. Toplumda zalimliği bitirmek için hayatları pahasına mücadele ederler. Allah'a öylesine teslim olmuşlardır ki hiç korkuları yoktur. Halkta hak zevki o kimseleri teslim almıştır. Onlar devamlı o haldedirler. İşte tevekkül sahibi olanlar mümin olanlardır. Evet, müminin kelimesini anlamını da budur. Ben müminim demekle mümin olunmuyor. Tevekkül sahibi olan karamsarlığa düşmez. Karamsarlığa düşeni de o halden kurtarır. Allah'ı vekil edinmeyi, yani Allaha güvenmeyi, dayanmayı öyle güzel anlatır ki anlattığı kişinin içinden karamsarlık dağılır gider.
Allah her an kalbimizi attırıyor, her an kanımızı dolaştırıyor, her an bize nefes alıp verdiriyor. Gözümüzden, kulağımızdan, her organımızdan her an adeta bize hizmet edip duruyor. Bunu bilen tevekkül içinde olmaz mı? Bizi bir an bile terk etmiyor. Mümine karamsarlığa düşmek, isyan etmek yakışmaz. Tevekkül sahibi olan her an tevekkül makamında, yani mümin makamında durur. Evet, mümin gönlünde her an Allah'ın El-Vekil esmasının manasını hissederek yaşar. Her an nereye nazar etse etsin, semme vechullah nazarı ile nazar eder. Her an Allah'a dayanır. Her an Allah'a güvenir. Her şeyi Allah'tan bekler. Allah'ı bırakıp bir kuluna sarılmaz. Ona buna yaltaklık etmez. Sadece Allah'tan bekler. Onun bunun kulluğunu, köleliğini yapmaz. Mal, mülk, şan, şöhret, isim, nam derdine düşmez. Bilir ki malikil mülk olan Allah'tır. Bilir ki tüm varlıktaki niteliklerin sahibi Allah'tır. Mümin kişi başına ne gelirse gelsin sabreder. Olayların iç yüzünü görür. O ilmi ledün ehlidir. Ona kötülük yapanı, onun hakkını yiyeni Allah'a havale eder. Her an çevresinde olanlara yardım için koşar. Yüzünden tebessümü bir an bile eksik etmez. Onu kötüleseler bile kimseye darılmaz. Vardır bir hikmeti der, kendini sigaya çeker. Kimseye zerre kadar zarar veremez. Tüm varlığa saygılı davranır. Bilir ki tüm varlık Allah'a dayanmaktır. Allah varlığa dayanmaktadır. Evet, mümin olan tevekkül sahibi olandır. Tevekkül sahibi ise halkta hakka nazar edebilendir. Tevekkül sahibi halktan maksat deryanın damlalarıdır. Derya damladan ayrı değildir. Kesrette vahdeti görmek, evet, Hızır ile başlayan yolculuğun sonucu tevhid hakikatine erebilmektir. Evet, tevekkül sahibi tüm varlığından geçip Hakka arif olur, teslim olur, her daim secdede olur. Ruh makamının, nur makamının zevkine erer, kamil makamına erişir. Kamil kişi mümin kişidir, Müslüman kişidir. Evet, müminlik makamı tevekkül makamıdır kardeşlerim.
İşte mümin emin olan, yani Allah'tan emin olan demektir. İnsan olan, insan fıtratını kaybetmeyen veya tekrar kazanan kişidir. Her varlıkta Allah'ın tecellilerini gören, Allah'tan emin olandır. Tevekkül sahibi olan bir olay gördüğünde olayın iç yüzünü görür, olayın neden olduğunu bilir, olaydan gelen hikmetleri çözer. Tevekkül sahibi sabırlıdır. Hikmetleri bekler. Bir olayın nereden geldiğini ve nereye gittiğini görür. Tevekkül sahibi Allah'ı kendine vekil eder ve hep o şuurda yaşar. Evet, tevekkül mümin olanın yaşantısıdır, halidir, teslimiyetidir ve selam. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir, gufraneke rabbena ve ileykel masir. Bundan sonraki dersimiz inşallah ilmi ledünle yine devam edecek kardeşlerim. Bugünkü dersi biraz kısa tuttum. İnşallah bir sonraki derste görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepinizin üzerine olsun inşallah. Sağlıcakla kalın.